Evet arkadaşlar, bugün sizinle GTA 4 oynayacağız. Birazcık görüntü bulanık olabilir, sıkıntı yok herhalde için. Sıkıntı varsa bende de sıkıntı vardır. GTA 4'ün ilk serüvenine hepiniz hoş geldiniz. Yeni GTA 4 yükledik. Şimdi aslında ben çoktan yüklemiştim. Size serisini atmayı unutmuştum. İlk oyun serimiz yok. İkinci oyun serimiz. Yemek yiyorum bu arada. En sevdiğiniz rengi yorumlara yazmayı unutmayın. Her yere çarptım herhalde. Allah ya. Arkadaşlar bazen sizinle konuşmayı unutuyorum. O yüzden kusura bakmayın. En sevdiğim yere geldik ha. Aha bura. Burayı çok seviyorum. İniyoruz arkadaşlar. Evet, indik.
Serüveni beğendiyseniz, beğenirseniz devam edeceğim. Bu arada 18 artı 3 yok, 18 artı izlesin. Çünkü kanlı falan oluyor. 18 yaşından küçükseniz bu videoyu kapatın. Yok. 7 yaşı üstü de izleyebilir. Ama vallahi kalktı bu. Oha, ben seni bulmazsam göreceksin lan. Ben seni bulmazsam. Ben gayim. Seni bulmazsam ben gayim lan. Kimse yok. Sen araba bulsam yeterli. Tamam tamam. Gel buraya kardeşim. Kardeşim gelir misin? Araba, araba, araba. Çekil bakalım. Araba geliyor. Taksi, taksi. Arkadaşlar şimdiden 5 dakika oldu mu ya? Vallahi ben konuşmaktan bitiyormuş lan bu. Oğlum çek. Oğlum ne yapıyorsun lan? Benim elim büyük. Öyle 8 yaşında olduğuma bakmayın, elim büyük benim.
Ya yine dolaşıp aynı yere geliyorum. Bu çok sıkıcı işte. Orada araba nasıl kullanıyorum? Belirtmeyi unutmayın. Orada abone olmayı da unutmayın. Bak izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Bak o kadar bak drift atıyorum sizin için. Arabayı da pert ediyorum bak sizin için. Benim değil de. <laughs> Ama istediğim gibi şey yapabiliyorum. Lan burası full taksi dolu ya. Burası taksiler diyarı mı ya? Bir tane düzgün araba göreceğim. Taksiyle otobüs sadece. Şu otobüste bir alacağım ha. Otobüs orada benim çok gözüme çarptı. Ya hocam ya. Bundan attı ya. Ben bu olayı da hiç sevmiyorum. Dur dur dur. Heh. Çok hasar yedik mi? Hiç hasar yemedik. <laughs> Birazcık bekleteceğim abi. Ha bekleteceğim dedikçe sinirleniyorsunuz ama ya.
Prego. Hocam ben hiçbir şey yapmadım. İlk olarak ben hiçbir şey yapmadım. Hemen polis peşime takılıyor abi ya. Oha! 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 Ay bu bir kaza oldu. Lan kim vurdu lan arabaya? Biliyorum sen vurdun. Git.
Ne diyorsun kankacığım? Kapat. Kapat oğlum ya. Oğlum kapatsana. Ben de lan. Geri dönemedim artık. Artık. Belki kalamazım aklında. Severdim. Geri dönemedim. Dim dim dedim dim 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 dedim dim. Bekle. Hayır ya, ters yoldan gittiğimi ben niye bilmiyordum. Ters yoldan gittiğimi bilmiyordum abi ya. Şimdi ceza kesecekler. Neydi öyle? Evet arkadaşlar. Birazdan videoyu bitireceğim. O yüzden çıkabilirsiniz yani. Orada. Oyundan da attı ve videomuzun da sonuna geldik. Videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Zaten 50 dakika sonra okula gidiyorum. Şimdilik bu kadar. Akşam video yayınlıyorum.